2023 YKS uygulamasına gerçekleşen başvuruda rekor kırıldı. 17-18 Haziran'da yapılacak sınava 3 milyon 498 bin 18 aday başvurdu. ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy YKS için çok titiz bir çalışma yürüttüklerini belirtti. Yaptığı yazılı açıklamada YKS uygulaması Türkiye'deki tüm illerle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilecek. Sınavda 1 milyon 97 bin 82 kişilik devasa bir görevli ordusu sahada olacak. Bu sınavlarda görev alacak personele her sınav için ayrı ayrı ücret ödemesi yapılacak. Toplam 21.438 bina ve 360.456 salonda sınav uygulaması gerçekleştirilecek dedim. Ersoy görev almak isteyen personellerin GİS üzerinden tercihte bulunabileceğini bildirdi. Deprem bölgesinde gerçekleştirilecek YKS uygulamasında da 171.082 görevli sahada olacak. Ersoy paydaş kuruluşlarla değerlendirmeler gerçekleştirdiklerine ve uygulayacakları sınava yönelik kararlar aldıklarını kaydetti. YKS'de sorumluluk üstlenecek görevlilere teşekkür ederek adaylara başarılar diledim.